Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrik. İbrahimçevrik.com için hazırladığım PHP derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar ben Facebook API'yi anlatmıştım ve hani sitenizin paylaşımlarını almak için HTTP belirtmeniz gerektiğini söylemiştim ama belirtmezseniz başka türlü bilgilerin geleceğini söylemiştim. Şimdi bununla ilgili de o bilgileri nasıl çekeriz, nasıl kullanırız bunu anlatacağım. Aslında bunu siz de yapabilirsiniz. Sonuçta bu Twitter ve Facebook'taki yaptığımla aynı, herhangi bir değişiklik yok aslında. Size bunların nasıl olduğunu göstereceğim. Tabii Facebook'umu da açtım burada artık. Hani ne yapalım dedik, bir şekilde <laughs> buradan göstermemiz gerekiyor diye. Evet, şimdi index.php oluşturuyorum bir tane. Evet. Hemen PHP taglarımı açıyorum. Ve linkimizi bir önceki dersten zaten takip ettiyseniz biliyor olmanız gerekiyor. Buydu arkadaşlar. Şimdi biz buraya neyi yazmamız gerekiyor? Mesela benim işte ibrahimcevruk.com adında bir tane sitem var arkadaşlar. Yani site diyorum, sayfa var. Şu refli geliyor, çok sinir oluyorum. Her neyse. İşte sayfa bu yani. Şimdi biz API kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapalım? Mesela buradaki hatta kapak fotoğrafını çekelim. Beğenen kişi sayısını çekelim. Ve açıklamamızı çekelim. Zaten bunları API'de göreceğiz nelerin olduğunu. Hemen ben gideyim direkt linkimi yapıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi ID'den sonra arkadaşlar ibrahimcevruk.com yazdım. Nokta yazmadım. Nokta yazsam da hani hiç fark etmeyecekti. Peki bu İbrahim Çevik nereden geldi? Şuradan geldi. Bakın buradaki değerden geldi arkadaşlar. Şimdi burada ben neleri görebiliyorum? Sayfanın adı buymuş. Bakalım o mu? Sayfanın adı. Evet, sayfanın adı bu. Ve web site buymuş. Bunu hakkımdaki alanlardan görebilirsiniz arkadaşlar. Username işte bu olarak geçiyormuş. İbrahimcevruk.com diye zaten burada da yazıyor. Ve description var. Bu açıklama arkadaşlar. İşte ücretsiz bilmem bir şey kaynağı falan diyor. About işte yine tekrar aynısı. Location alanı var. Hani nereden olduğu falan. Ben buraya kendi internet sitemi yazmışım. Biyografiye kendi sitemi yazmışım yine. Yine her yeri kendi sitemi doldurarak geçmişim. Ve talking about count diyor. Yani bu sayfa hakkında konuşan kişi sayısı 4 diyor. Bakalım. Evet, 4 kişi hakkında konuşuyor diyor. Ondan sonra işte kişisel siteler kategorisinde yer alıyormuş ve sitenin ID'si de buymuş. Mesela ID'yi alıp slash dedikten sonra numarayı yazdıktan enter'a bastıktan sonra ne yapacaktır? Tekrar sayfam gelecektir. Çünkü sayfanın ID'si bu arkadaşlar. Ve linki var zaten burada da. Link olarak vermiş aynısını. Ve beğenen kişi gördüğünüz gibi 2269 diyor.
2269 gördüğünüz gibi. Ve cover demiş arkadaşlar. Burada cover'ın ID'sini ve search alanını vermiş. Gördüğünüz gibi JPEG. Buradaki verdiği adres arkadaşlar, kapak fotoğrafınız, hemen yazalım. Yani bana şuradaki resmi verecek. Evet, gördüğünüz gibi şu resmi bana ne yaptı arkadaşlar? Verdi. Şimdi biz de bu bilgileri alarak, bu bilgileri işleyerek ne yapalım? Kendi sayfamızla ilgili istediğimiz bilgileri çekelim. Mesela ben hepsini, yani birkaçını 3-4 tane çekeceğim. Siz mesela diyebilirsiniz ki işte Facebook sayfamızı beğenin dersiniz. Beğenen kişi sayısı dersiniz ve like değerini alırsınız. Ve her kişi beğendiğinde bu sayı ne yapacaktır? Artacaktır sonuçta API yani. Anlık olarak da değişiyor arkadaşlar. Keşke bir tane Face hesabım olsaydı <laughs> oradan beğenip de gösterseydim bunu da. Her neyse. Şimdi ben bu adreste işlemlerimi yapacağım. Evet, başlayalım. İlk önce adres yazalım. Hangi adrese bağlanacağımızı yazalım. Mesela İbrahim Cevruk.com dedim. Bu Facebook adresindeki bilgileri alacağım ben. Daha sonra arkadaşlar link diyelim. Diyemedim. Yine diyemedim. <laughs> Link diyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? URL encode edeceğim arkadaşlar. Neyi? Adresi. Daha sonra arkadaşlar veriyi alacağım. Buradaki veri arkadaşlar hani bu sayfaya gir anlamında. File get contents diyoruz. Ve burada arkadaşlar ne yapacağım? Ben buradaki adresi yazacağım. Hemen şu adresi kopyalıyorum. Bunu yazıyorum ve en sonunda da link ibaremi ne yapıyorum arkadaşlar? Yapıştırıyorum. Yani yazıyorum. Şimdi ne var arkadaşlar? JSON formatında yine bildiğiniz gibi developer adreslerinden aldığımız bütün API'ler JSON formatındadır. Ve biz de JSON ne diyeceğiz arkadaşlar? Yukarıda encode ise bu da decode olacak. Ve neyi? Veriyi true diyelim. True demesek de olur herhalde de. Neyse diyelim yine. Artık ne yaptık arkadaşlar? Biz bağlandık. JSON verilerimizi başarılı bir şekilde çektik. Şimdi hangisini istiyoruz? Mesela açıklama diyelim. Biz açıklama alanını nasıl çekeceğiz? Hemen buradan bakalım. Ne dedim? Description dedim. Hemen şu alanı ne yapıyorum arkadaşlar? Kopyalıyorum. Ve buraya <clears throat> JSON yazıyorum. Bunun içine yazıyorum. Hemen bakalım. Başarılı mı? Evet, bunu açalım hemen. Localhost dersler. Gördüğünüz gibi güncel PHP bilmem bir şey bilmem bir şey bilmem bir şey diye bize ne yaptı arkadaşlar? Buradaki neredeki? Buradaki arkadaşlar açıklama satırı başarılı bir şekilde geldi. Yani sayfamızın açıklama satırında biz ne yaptık? Ulaştık. Sonra başka neye ulaşabiliriz arkadaşlar? Mesela beğenen.
diyelim. Ve JSON formatımızı yine kullanalım. Bu da kesin like ya da likes, like look'lu bir şeydi. Evet, likes olarak geçiyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Kapak fotoğrafımızı alalım. Dikkat ederseniz kapak fotoğrafında şöyle cover geliyor ve cover'ın da içinde 3 tane değer var arkadaşlar. Yani eğer böyleyse ve parantezler açılıp geldiyse arkadaşlar bu array dizinidir. Bunu sakın unutmayın. Cover'ı ilk önce bir çekmemiz gerekiyor. Ne diyelim? Kapak bilgi diyelim. Ve JSON ile bunu yazdıralım. Bunu arkadaşlar print r ile yazdıracağız. Yine yani nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyorum size. Kapak bilgi diyeceğim. Ekranda bakalım nasıl bir çıktı alacağız. Gördüğünüz gibi cover ID'si şu, search bu dedi ve şu da diğer dedi. Bana ne gerekiyor arkadaşlar? Search alanı gerekiyor. Search alanını aldım. Şu şekilde yazdım arkadaşlar. Tabi tırnaklar içinde. Şu şekilde yenilediğimde sadece bana link geldi. O zaman o halde şurayı alayım ben. Şunu da keseyim. Kapak diyelim. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bu şekilde girmiş olacağım. Şimdi gelin bu bilgilerimizi ekrana yazdıralım. Echo diyelim. Açıklama diyelim. Ya da işte H1 içinde yazalım bunları. Açıklama. Beğenen diyelim. Ops. Ne diyeceğim? Beğenen diyelim. Daha sonra da kapak fotoğrafımızı yazdıracağız arkadaşlar. Echo diyelim. Bir imaj oluşturalım. Ve bunun içine kapak yazdıralım. Bir sorun yoksa çalışacaktır ki zaten denemelerimizde de sorun olmadığını ne yaptık arkadaşlar gördük. Hemen çalıştıralım. Merak ettim ben de nasıl bir çıktı olacağını. Nerede? 15. satırda. Nereye yanlış yazdım? Aa, evet, noktalı virgül koymamışım. Hızlı olacağım diye. Evet, gördüğünüz gibi çok çok büyük olmuş. Gördüğünüz gibi sitenin açıklamasını aldım ve burada siteyi kaç kişi beğendiğini aldım ve sitenin ne yaptım arkadaşlar, kapak fotoğrafını aldım. Siz tabi burada istediğiniz gibi değerler alabilirsiniz. Zaten fazla da değer yok arkadaşlar. İşte kaç kişi konuşuyor falan, onları da alabilirsiniz. Tabi aslında önemli olan bence buradaki kaç kişi takip ediyor olabilir. İşte ne yapabilirsiniz? Bunları işte kesebilirsiniz. Echo işte sitemizi Ya da sayfamızı şöyle P atamayalım. B diyelim hadi. Neydi? Beğenen sayfamızı şu kadar kişi takip etmektedir gibi sitenize bunu yazabilirsiniz. Yanına sağına soluna da ne yapabilirsiniz? Linkini koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi evet, gördüğünüz gibi sayfamızı 2269 kişi takip etmektedir gibisinden bir çıktı alabilirsiniz arkadaşlar. Yine videonun uzun sürmemesi için burada keseceğim, artık yeter diyorum. <laughs> Tabii geri kalanını siz artık yapabilirsiniz. İşte hangi verileri çekmek isterseniz. Ya da durun durun durun, son kez başka bir siteyi deneyelim. Hani sadece bizim sayfamız mı bu kadar görünüyor diye. Diğer verileri işte kayıt ettiğim için alamadım geriye. Burada başka sayfa bulursak arkadaş. Mesela Teknosa diyor. Bu sayfaydı. Evet, Teknosa'yı alalım arkadaşlar. Teknosa ve şöyle yazdıralım. Gördüğünüz gibi kaç kişi beğenmiş? 667.863 kişi beğenmiş. 667.000 zaten burada tam olarak görünmüyormuş. Düşünün artık biz tam olarak veriyi aldık. 8'de hata verdi. Description olmadığı için olabilir. Bunları da bu şekilde hata bastırmakla kullanırsak sanırım kurtuluruz ondan. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de istediğiniz sayfanın takip eden kişisini alabilirsiniz. Ya da işte burada ne diyeyim, hadi cover'ını falan da alalım. Uzamasın dedim ama iyi ki uzamasın demişim. Neydi? Kapaktı. Ops. Gördüğünüz gibi kapak bilgisini de bu şekilde alacağız. Ve 71 oldu. Bakın bir kişi daha beğendi ya. Allah'ım, iki kişi mi ne beğendi. Bunu da görmek beni sinir etti. <laughs> Ben kendi sitem beğenen olmazken. Evet, gördüğünüz gibi yani istediğimiz sitenin bilgilerini alabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tabi burada da yazı basında Teknosa deyip de bilgilerini görebilirdik. Description yokmuş, evet. Ondan hata vermiş. İşte başka şekilde yazmışlar. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bilgilere ulaşabilirsiniz Facebook'taki olan sayfaların arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.